Tamam, dinliyorum Erdal.
Merhaba. Zaferimizin coşkusuyla kahraman direnişçilerimizi kucaklıyor, alınlarından öpüyorum. Tarih bir kez daha ölümü göze alarak direnenlerin zaferine tanık oldu. Ölüm orucu direnişimizle faşizm mahkemelerinin verdiği cezaları, hasta tutsakların karşısına çıkarttıkları ATK barikatını, tecrit ve sansür politikalarını yerle bir ederek Sibel Balaç, Gökhan Yıldırım ve İleri Kızıl Altın yoldaşlarımızı özgürlüklerine kavuşturduk. Bu siyasi ve somut kazanımlarıyla büyük bir zaferdir. Halkımıza kutlu olsun. Direnmek zaferin garantisi ve aynı zamanda umudun kendisidir. Direniş umudu, umut direnişi büyütür. Bu zaferimizle dünya halklarının umudunu büyüttük. İşte hayat ve kavga bu kadar sade, anlaşılır ve dosdoğru yaşanandır. Can veririz canan için, uğrunda ölürüz halk ve vatan için. Faşizmin zorbalığına boyun eğmeyiz. Adalet yoksa adalet oluruz. Adalet insanın onurudur, vicdanıdır, ahlakıdır. Yaşam ve ölüm gerekçesidir. Adaletsiz yaşanmaz. Biz emperyalizm ve işbirlikçilerinin adaletsizliklerine karşı ölümüne direnirken en çok da sol, sosyalist, aydın geçinenler telaşa kapıldı. Direnmemenin suçluluğuyla yine mi ölüm orucu, ölerek bir yere varılmaz, ölüm oruçlarına hayır diyerek kendi insansızlıklarının teorilerini yaptılar. Halkın sorunlarına değil, emperyalizmin suni gündemlerine yönlerini çevirdiler. Direniş hayatın süzgecidir. Hak edenleri ve çürüyenleri ayırır, saflaştırır. Ya direnenlerin yanında yer alırsın ya da karşısında. Ortası, arası, deresi yoktur. Açlık, yoksulluk, işsizlik, adaletsizlik her geçen gün büyüyor. Sistemden şikayetçi olmayan bir kişi bile yok. Halkın evleri başlarına yıkılıyor. Yozlaşma ve çürüme almış başını gidiyor. Uyuşturucu, fuhuş, kumar devlet eliyle örgütleniyor. Hapishanelerden her gün hasta bir tutsağın tabutu çıkıyor. Emperyalizm tarihinin en büyük krizlerinden birini yaşıyor. Yani direnmek ve mücadele etmek için her zamankinden daha fazla nedenimiz var. Bu koşullarda direnmemek suç, direnmeyenler suçludur. Sibel, Gökhan ve ileri yoldaşımızın zaferleriyle bir kez daha gördük ki zulme ve adaletsizliğe karşı direnmek mümkün ve zorunludur. Emperyalizmin ve işbirlikçi oligarşinin devasa ordularına, yasal ve yasa dışı zorbalıklarına karşı halkımızın gücü ve desteğiyle tam 298 gün boyunca direndik ve büyük bir zafer kazandık. Kutlu olsun hepimize ve selam olsun direnenlere. Yeni eylemler ve örgütlenmeler yaratmak, daha büyük zaferler kazanmak için yaşasın direniş, yaşasın zafer. Saygı ve selamlarımla.